Çok. Atölyede mesela üst katta atölyemiz var. Atölyede sürekli de motive oluyorum o yüzden. Evet var, ilginç sunum tekniklerimiz var. Mesela Romeo Juliet'i böyle yeni reçeteler oluştururken çikolatalar, droplar.
Sizin için sorduk. Kendinizi bize tanıtır mısınız?
İsmim Yıldız Ünal. bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. Esnaf bir ailenin çocuğuyum. Aslında hiç esnaf olmaya niyetim yoktu. Bir şirkette çalışıyordum. otuz yaşımda çalışma hayatına girdim. Mobilya sektöründe çalıştım, otomotiv sektöründe çalıştım, sağlık sektöründe çalıştım ama asıl mesleğim direksiyon eğitmeniyim. Sonradan kırk yaşımda çikolatacı olmaya karar verdim. Projemi hazırladım. Hayata geçirmeye karar verdim ve geçirdim çok şükür.
Bu işin eğitimi var mı? Yoksa kendinizi geliştirerek mi bu seviyeye geldiniz?
Şöyle, aslında eğitimi var. Eğitimi araştırırken Belçika'da Chocolate Academy, Callebaut firmasının Chocolate Academy yabancı şeflerle çalışmayı düşündüm. Bu düşüncemi hayata geçirmeye karar verdim. Derken İstanbul'da dört yıl yaşadım. O yaşadığım dönemlerde İstanbul'da bir şubesi açıldığını duydum. O da benim için büyük bir şanstı. Benim de İstanbul'da ikamet etmem büyük bir şanstı. Sonra kayıtlarımı oldum. Daha öncesinde böyle workshoplara falan katıldım. Workshoplarda eğitimler aldım ama iki, iki buçuk saatlik bir eğitim, çikolata yapmayı öğrenemedim. Aralıklı e, workshoplarla iki yıl kadar sürdü. Bütün sertifikalarımı almam, bütün eğitimlerimi tamamlamam iki yıl kadar sürdü. Sonra girişimcilik eğitimleri aldım Üsküdar'da. Projem hazırdı. Acaba Balıkesir mi, İstanbul mu, İzmir mi diye düşünürken kısmet Balıkesir oldu. Balıkesir'de esnaf oldum, öyle söyleyeyim.
İşletmenizin isim babası kim ve Manon'un anlamı nedir?
Baba değil, anne. E, <laughs> ismi annesi benim. Manon ismi de Belçika'da e, çikolatacı bir kadın. Aynı zamanda kendi reçetesiyle bir çikolata yapıyor. Altında marzipan, üzerinde ganaj, yarım ceviz ve beyaz çikolatayla kaplanıyor. Kendi ismini veriyor. Manon isimli bir spesiyel oluşturuyor. E, Manon'u biz akademide de yapıyorduk ve benim isim olarak çok hoşuma gidiyordu. Yani kadın ismi olduğu için. Ben de kadın girişimci olduğum için eş yerime Manon ismini verdim. Ha, yadırgandı mı? Yadırgandı. Manon, Manon, hani farklı bir isim olabilir vesaire. Çikolata atölyesi olarak adlandırdık.
Tatlılarınızın menüdeki isimleri nelerdir?
Şöyle konsept oluşturduk öncelikle. Bu konsepte Shakespeare'in eserinden, yani aşktan yola çıktık, çikolata aşkı. Çünkü ben çikolata aşığıyım. Shakespeare'in Romeo Juliet adlı eserinden yola çıktık ve tatlılarımıza karakterlerin isimlerini verdik.
Kadın girişimci olarak ne gibi zorluklar yaşıyorsunuz? Bu sektöre girmek isteyenlere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Aslında kadın girişimci olmak çok güzel. E, şöyle diyeyim, avantajları var tabii ki, dezavantajları da var. E, esnaflığa kırk yaşında girdiğim için zorluklarını yaşadım. Yaşamadım değil. Ama bunları çok çabuk tolere ettim diye düşünüyorum. Yani bu aslında çok zevkli, çok keyifli. Hayalim gerçekleşti, öyle diyebilirim.
Çikolata yapmak sizi mutlu ediyor mu?
Çok. Atölyede mesela üst katta atölyemiz var. Atölyede böyle yeni reçeteler oluştururken çikolatalar, droplar, kremalar havada uçuşuyor. Öyle söyleyeyim ve hazırlıyoruz yeni reçeteler. on tane tatlı çıkarıyoruz mesela, on tane ayrı tat. İndiriyoruz aşağıya. Bütün ekip toplanıyoruz. Tek tek tatlarına bakıyoruz. Oylama yapıyoruz. Tatlılarımız ona göre çıkıyor.
Çikolata kimi zaman mutlu olduğumuzda, kimi zaman da üzüldüğümüzde mutlu olmak için yediğimiz bir tatlı mı?
Evet. Çünkü serotonin hormonu salgılanıyor çikolata yedikten sonra. Özellikle bitter yedikten sonra. Serotonin de insanı çok mutlu ediyor, mutluluk hormonu. Üzüldüğümüzde de yiyebiliyoruz. Özellikle gece yatarken uykusuzluk çekiyorsak çikolata yiyip yatalım. O direkt uykuyu getiriyor. Mutluluk hormonu huzurlu bir uyku sağlıyor.
En çok tercih edilen çikolata çeşidi nedir? Özel bir talep oluyor mu? Oluyorsa yapıyor musunuz?
Şöyle, en çok tercih edilen geleneksel Türk damak tadına göre sütlü. Tabii ki yurt dışında daha çok bitter. Yani bitterde kakao oranı, kakao kitle oranı daha yüksek olduğu için e, bitter çikolata daha çok tercih ediliyor ama Türk damak tadına, geleneksel tatlara göre örneğin Antep fıstıkla çikolatanın birleşimi, örneğin şurada var, roş daha çok tercih ediliyor. Tatlılarda da sütlü tercih ediliyor. Tabii ki anında tatlı hazırlandığı için sütlü, bitter, beyaz seçenekler de var. E, o şekilde sunum yapıyoruz. Siparişlere göre ya da burada e, ekip arkadaşlarımız sipariş alırken tatlıdan bir şey çıkarıyor. O işte ben diyor krep kre istemiyorum, ben işte beyaz çikolata sevmiyorum vesaire. Yukarıda hazırlanıyor, atölyemizde hazırlanıyor.
Tatlılarınızı müşterilerinize nasıl sunum yapıyorsunuz? İlginç sunum teknikleriniz var mı?
Evet var, ilginç sunum tekniklerimiz var. Mesela Romeo Juliet'i gitar, ahşap gitarla sunuyoruz. Daha böyle nasıl diyeyim, müzik de insanı mutlu ediyor, enstrüman, çikolata, romantik.
Mesleğinizin en sevdiğiniz yanı nedir?
Sosyalleşiyorum, e, iletişim, şöyle e, geri bildirimler, yani gelen müşterilerim tatlılarımızı yedikten sonra eğer bana geri, geri bildirimde olumlu sonuçlar, genelde olumlu sonuçlar alıyorum. Bu beni besliyor, öyle söyleyebilirim. Yani motive oluyorum. Sürekli de motive oluyorum o yüzden.
Mesleğinizin en sevmediğiniz yanı nedir?
Sevmediğim yanı, mutsuz ayrılan misafirlerim diyorum ben, müşteri de demiyorum. Ya da ekip arkadaşlarımızdan bir kişi dahi mutsuz olsa o zaman üzülüyorum, öyle söyleyeyim.
İlginç bir anınız var mı?
Tabii ki var. İlk açtığım dönemlerde e, küçücük bir dükkan, küçücük bir çikolata dolabımız vardı ve beş masamız vardı. Ve üç kişi çalışıyorduk. Beş masa, üç kişi. İşte ben mutfaktayım sürekli. Geliyorlardı misafirlerimiz, burada çikolata satıyorsunuz. Tamam ama bu masalarda ne satıyorsunuz? Yani o konsepti henüz anlamamış olan ve ben eşimi dostum hiç oturan yoktu, bomboştu masalar. Eşimi dostumu çağırıyordum, hani oturalım en azından dükkanda oturan birileri olsun vesaire. Oturan birileri oldu, sonra geldiler, nargileniz var mı? Tost yapıyor musunuz? Hani henüz çikolata atölyesinin e, o kavramı çok böyle benimseyememiş, anlayamamış olan misafirlerimiz oldu. Ama zaman içerisinde fısıltı gazetesi dediğimiz kulaktan kulağa bu şekilde sonra kuyruklar oluşmaya başladı. Çok da güzel oldu.
Yedi cümle ile bitirir misiniz?
üç dört cümle. Çikolata mutluluk, bol bol çikolatalı, mutlu mutlu günler diliyorum. Yani herkese her zaman bekliyorum. Misafirlerimi her zaman buraya bekliyorum.